Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün detay videosuyla karşınızdayım. İki gün video atmadım. İki gün video atmamın sebebi işlerim vardı. Dışarıda bayağı bir yoğundum. Yoksa kesinlikle video atardım. Beni biliyorsunuz. O yüzden bundan sonra her gün video yapmaya çalışacağım. İki gün video yapmayınca oyundan bayağı bir uzak kaldım. Fakat bugün oyuna yeni eklenen şeyler hakkındaki detaylara bakacağız. Özellikle Bea'yle ilgili bir detay var. Direkt bundan başlayacağız hatta. Ve son detay videom toplamda 50.000 like aldı. Bu videoda 50.000 like atarsanız, çünkü detay videosu kesin 50.000 like alan seriler. 50.000 like istiyorum. Şu an bu videoyu durdurup beğenirseniz bu video 50.000 like alır. Kızardım. Kızardım bildiğin kızardım. Sen 50.000 like at bak, yüzüm kızardı bildiğin. Artık abone alamadığımı söylemediğim an yoktur. Kanal cidden abone almıyor arkadaşlar. Yani izleyenler 10 kişiden sadece 4 kişi bu kanala abone. Geri kalan 6 kişi abone olmuyor abi. Onlar da olsa ben şu an 2 milyon filandım fakat olmuyorsunuz. Bence olun yani arkadaşlar ya. Her videoda hatırlatmak istiyorum bu arada, siz abone olursunuz yani. Siz olduğunuz bile bence abone arkadaşlar. Biliyorsunuz ki oyuna Bea'nin yeni aksesuarı eklendi. Bea'nin yeni aksesuarına bakarsak hemen ayarlardan Bea'yi seçeceğim arkadaşlar. Bunu dostluk maçında göstermem gerekiyor. Dostluk maçına girdim. Tek hesaplaşmayı seçtim. Direkt Bea'nin aksesuarının bizim açımızdan nasıl gözüktüğünü ve karşı tarafta bir Bea varsa nasıl gözüktüğünü göstereceğim. Bu arada şapkam çok güzel. Bea'nin aksesuarı böyle gördüğünüz gibi Bea'nin etrafında semazen gibi dönen böyle abidik gubidik saçma sapan böyle arılar arkadaşlar. Bir daha basıyorum bu aksesuarı. Bu arılar çok tehlikeli arılar. Bu arılar böyle duvarların içinden geçiyor. Eğer oyun oynarken karşınıza farklı bir Bea gelirse hemen göstermek istiyorum. Buradan gördüğünüz gibi ben Despal diye bir tane arkadaşlar bunu denedim. Karşılıklı iki tane Bea denk gelirseniz sizin Bea'nizin arısı kendi arınız gibi gözüküyor. Fakat karşıdaki Bea'nin arısı, mesela Despal'ın arısına bakacağız birazdan arkadaşlar. Despal'ın arısı hani Jesse'nin vurduğu taretler olur ya, Jesse atar, atışları böyle patlana patlaya gider. Onun atışları gibi gözüküyor. Düşman Bea'nin atışlarına bakarsanız, yani Despal'ın atışlarına bakarsanız gördüğünüz gibi Jesse'nin taretinin fırlattığı o mermilerden gözüküyor. Hatta Jesse'nin vurduğu merminin küçüğünden gözüküyor. Yani oyuna şöyle bir detay var. Bunu büyük ihtimalle yakında değiştireceklerdir. Yani böyle kalmaz bu arkadaşlar. Bu tamamen bir grafiksel hata. Bunu değiştireceklerini düşünüyorum. Çünkü çok saçma, neden böyle bir şey var ben de bilmiyorum. Bu detayı gönderen Detay Time Lord'a çok teşekkürler ve diğer bir detayı hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Çünkü minik bir detay. Aslında çok küçük bir detay. Bunu da Lord Ultra Ultra Enzel Ultra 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 göndermiş. Bu detay çok değişik, saçma ama ilginç bir detay. Şimdi herhangi bir karakterin aksesuarına bakalım. Mesela Rosa. Rosa'nın aksesuarına çallar gelmiş böyle tam olarak o aksesuarın tam böyle ucuna sokulmuş. Yani tam ortalanmış. Demek ki orada bir simetri hatası yok. Fakat ilginç olan şey şu. Yukarı çıkarsanız, yukarıda Jessie'nin aksesuarlarına girerseniz Jessie'nin aksesuarı sola bakıyor. Jessie'nin aksesuarı yamuk arkadaşlar. Neden Jessie'nin aksesuarı yamuk bilmiyorum. Jessie de kendisi yamuk bir karakter mi onu da bilmiyorum. Bunu aramızda tartışabiliriz. Üzülmeyin, Jessie yamuk bir karakter değil. Gördüğünüz gibi aksesuar sola yakın. Ve bu simetri hastalarının böyle sinirini bozan bir şey. Aranızda siniri bozan varsa. Çünkü bu simetrik değil. Bunu ortaya koysanız daha güzel, daha simetrik duracak. Hatta az bir şey dışarıdan taşma yapmış. Bu grafiksel bir hata.
Geçen detayki gibi bu detay da gelecekte düzeltilebilir. Çünkü detay videomda yayınladığım bazı detayları düzeltti Supercell. Büyük ihtimalle bunları da düzeltecektir arkadaşlar. Yani böyle kalmaz bu. Bu çok saçma bir detay yani. Bence bir like atın. Sizin siniriniz düzelsin. Benim de sinirim düzelsin. Böyle moralmen böyle 100 seviyeye çıkalım arkadaşlar. Ve bu detay detay altına enzelden gelmiş. Bu birazcık ilginç ve dikkatinizin çekilmesinin çok zor olduğu bir detay. Bunu görmek için Sprout'un böyle patlayan, neydi onun ismi bilmiyorum ama böyle atıyorsunuz. Attıktan sonra etrafta bir tane bir şeyler patlıyor. Yukarıda çubuğunuz var. O çubuğun dolduğu yıldız gücünü seçiyorsunuz. Ve Sprout'un mermileri her patladığında arkadaşlar, şimdi normalden gösteriyorum. Bu normal Sprout'un böyle atışı şekilli şukullu mermisi. Fakat Sprout'un şekilsiz şukulsuz normal patlayan mermisine bakarsak etrafta gayalar sıçrıyor. Fakat Sprout'un atış mermisi, atış şeysi filan dolunca onun adının ne olduğunu ben de tam olarak bilmiyorum. Atıyorum ve etrafta hiçbir kaya parçacığı sıçramadı gördüğünüz gibi. Yani Sprout bu yıldız gücüyle gördüğünüz gibi etrafa kaya sıçratmadan ateş edebilirken o yıldız gücünün özelliği dolmazsa etrafa kaya sıçratıyor. Yani düzgün bir atış yapamıyor. Fakat burada gördüğünüz gibi yıldız gücüyle atınca etrafı hiç kaya sıçramıyor ve bu çok ilginç neden? Çünkü dikkat çekmiyor arkadaşlar. Yani bunun biraz dikkat çekmesi normal çünkü iki yıldız gücünde görüntüsü aynı. Fakat gördüğünüz gibi böyle atıyorum, kayalar sıçrıyor etrafa. Şöyle atıyorum, kayalar sıçramayacak. Normal bildiğiniz atış olacak. Bu bayağı ilginç bir şeydi. Benim dikkatimi çekti. Belki de Sprout oyuna bir senedir var. Sprout'un oyuna eklendiği bir sene olmuştur. Fakat artık yani Sprout'un bu detayını yeni gördük arkadaşlar. Ve bu detay da Lord Altre Altre Enzel Altre Altre Altre'den gelmiş. Arkadaşlar biliyorsunuz 8 bitin saçma sapan çok iğrenç bir yıldız gücü vardı. Ve bu yıldız gücünün ismi ekstra can mıydı, ekstra laf mıydı, öyle bir şeydi. 8 bit ölünceden doğabiliyordunuz. Bu yıldız gücünü sonradan değiştirdiler. Fakat bu yıldız gücü sonradan değiştirildiğinde ve ondan sonraki güncellemelerden sonra 8 bitin yıldız gücü birden eski halini aldı. Yani küçük güncellemeler geliyor ya hani oyuna. Büyük güncellemelerden sonra. Yanlışlıkla eski şeyini getirdiler. Fakat ondan sonra Supercell gitti ve bunu yeniden değiştirdi ve artık eskisi yeniden geldi. Şu an görmüyorsunuz fakat ben tabletten gösteriyorum. Ekranın sol tarafına veya sağ tarafına ben onu koymuşumdur. Önceden, daha doğrusu bir hafta önce falan bu şekildeydi oyun. Sonradan geri eski haline çevirmişler. Yani Supercell arada küçük güncellemeler getirerek oyunu az bir şey böyle dengesini, kafasını bozabiliyor. Az bir şey böyle şaşırabiliyorsunuz. Fakat yeniden düzelttiler bunu. Şimdi diğer detaya geçelim. Umarım anlatabilmişimdir. <laughs> Çok zordu bu detay. Ve şimdi saçma sapan minik bir detay. O yüzden hızlı geçeceğim bunu. Direkt harita oluşturucu gelin. Harita oluşturucudan harita oluşturucuya gelin. İsimsiz diğer harita koyamazsınız. Ama buraya gelip isimsiz yazarsanız detay alt rezelden gelmiş bu da. Ama buraya geldik, isimsiz yazdık, oluştura bastık. Oyun modunu seçmeyi unuttuk, bir dakika. <laughs> Oyun modunu da seçtik ve isimsiz alt haritamız oluştu. Çok saçma ama böyle oluşuyor yani. Bu da saçma bir detaydı, öylesine koyayım. Kısa bir detay olsun siz de görün diye koydum. Hemen şimdi yenisine geçelim arkadaşlar yani bence. Bence şu an bir bilgilendik. Ve yeni bir detayımız, bu detayı gönderen arkadaşlar çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar oyunda hesaplaşmaya girerseniz, daha doğrusu oyun modlarına, oyun etkinlikleri seçim ekranına girerseniz Burada gördüğünüz gibi görev simgeleri bulunmakta. Şimdi benim tek hesaplaşmada bir tane görevim var. Burada gördüğünüz yeni eklenen hayalet modunda bir tane görevim var. Fakat önceden kaç tane göreviniz olursa olsun burada sadece bir tane görev simgesi vardı. Fakat son güncellemede gördüğünüz gibi iki tane görev simgesi gelmiş. Çünkü benim kuşatmalarda iki tane görevim var. Sıcak bölgede iki tane görevim var. Bir tane görevinizin olduğu haritalarda bir tane görev gözüküyor. İki tane de iki tane, üç tane de üç tane. Ve bu savaşlar için de geçerli. Gördüğünüz gibi Nita'da bir tane görevim var. Aşağı doğru kaydırıyorum. Tik'te bir tane görevim var. İki veya ikiden fazla görevin olduğu bir tane karakterin olduğu bir tane hesap var mı? Anlatabildim bilmiyorum. Öyle bir karakter galiba gözükmüyor. Yani herhangi bir haritada kaç tane göreviniz varsa o kadar fazla görev işareti çıkıyor arkadaşlar. Yani 3 görevim var, 4 görevim var gibi şeyler çıkıyor. Bakalım bunun rekoru kime geçecek, böyle 10 tane görev yapabilen varsa tek haritada bunun fotoğrafını paylaşsın, photoshoplasın falan, güzel bir şeyler oluyor yani, güzel bir görüntü ortaya çıkar. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu da ilginç bir detaydı. Şu ana kadar farkına varamadığımız 20, 200, 300 detaydan bir tanesiydi arkadaşlar. Ve arkadaşlar biliyorsunuz Brawl Stars'ın kendi sayfası var. Brawl Stars'ın kendi sayfasında Brawl Stars YouTube üzerinden bir tane gönderi paylaştı. O gönderide bizlerden bir şey istedi. İstediği şey ise şuydu. Herhangi biriniz çok güzel bir şekilde Brawl Stars çizimi yaparsanız, ama bunu bilgisayardan yapıyorlar galiba, onu bilmiyorum. Çok güzel bir çizim yaparsanız bize gönderin demişti. Ve o gönderide şöyle bir tane fotoğrafta bir detay var. Spike sol camdan bakıyor. Çünkü Spike'ın böyle çok güzel bir karakter olduğunu göstermeye çalışıyorlar. Gizemini de yeniden göstereceğim size. Spike'le ilgili bir detay daha var. Şimdi bu görselde tam şurada bir yerde Spike var arkadaşlar. Onu siz de gördünüz. Ben şu an parmakla göstermeye çalışıyorum ama bu Spike'ın orada olması tesadüf değil. Çünkü gelecekte Spike'le ilgili bir güncelleme gelecek. Nedeni de şurada. Şimdi biliyorsunuz oyuna zombi bir zombi bir zombi olan Bibi diye bir şey geldi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 80 elmasa bunu alabiliyorsunuz. Fakat bu kostüm hayran yapımı bir kostüm. Ve hayran yapımı olan bu kostümde bu kostümü yapan adam önceden başka bir kostüm daha yapmış. Yaptığı kostüm Spike'ın Hayalet Spike kostümü. Ve Hayalet Spike oyuna eklenemediği için bu arkadaş gelmiş Hayalet Spike'ın o kostümünün rozetini almış ve Bibi'nin böyle koluna eklemiş. Yani bu kostümü oyuna ekleyememişler fakat bunun rozeti gelmiş ve Zombi Bibi'nin koluna eklenmiş. Orada Spike'ın olması bana göre tesadüf değil. Çünkü Spike'le ilgili bir güncelleme uzun zamandır gelmiyor. Belki bir ses, belki bir kostüm gelebilir. Burada gördüğünüz gibi Spike'ın rozeti var ve bunun burada olması harbi tesadüf değil. Ve bunu siz de büyük ihtimalle fark etmişsiniz. Zaten Lord Enzel abi, Lord Enzel abi burada detay var demişsiniz. Fakat ben işim vardı, <laughs> bakamadım, kusura bakmayın. Ve bir detay daha var. Bunu Zombi Bibi ile göstermek istiyorum. Bibi ile ilgili bir tane detay. Bibi'yi alıyorsunuz. Böyle Star Park girişine, deneme mağarasına giriyorsunuz. Bunun önceden ismi Star Park'tı. Sonradan bunu Star Park girişi olarak değiştiler. Bibi'nin böyle ittirme şeysi dolunca böyle bir tane gömüyorsunuz. Gömdükten sonra bitmiyor. Bundan geliyorsunuz, bundan bir tane daha gömüyorsunuz arkadaşlar böyle robota. Gene bitmiyor. Bundan sonra geliyorsunuz, bundan sonra bir tane böyle gömdükten sonra gidiyorsunuz. Buradan sakızınızı böyle hık put diye yapıştıracaksınız arkadaşlar. Böyle bunu tam olarak buraya yapıştırırsanız duvarın arkasından bizim sakızımız vuruyor. Neden vuruyor ben de bilmiyorum. Çünkü orada robot bir şekilde sıkışıyor ve sizin sakızınızı robota Vurabiliyor. Bir kez daha gördüğünüz gibi vuramadı. <laughs> Bu sefer yanlış attık. Şimdi ben birbirle beraber şuraya bir tüküreyim. Birbirle beraber şöyle tükürürsem ne olur? Vurdu ve bu şekilde birbirinin sakızıyla beraber oradaki pis robota duvar arkası vurabilirsiniz. Bu da oyunun bir bug'ı. Brock'la da böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Bea'yle de böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Bo'yla da çoğu karakterle duvar arkası vurabilirsiniz. Gelin bunu Star Park girişine deneme mağarasında deneyin arkadaşlar. Çoğu karakterle yapabiliyorsunuz yani bu duvar arkası vurma bug'ını. Şöyle vurabildim mi? Vuramadım. Bunu denemenizi tavsiye ederim. Oyunda böyle minik hatalar mevcut. Ve bir detay videosunun daha sonuna geldik. Uzun zamandır detay videosu atmıyordum. Güzel bir videodu. Ben kendimi şu an çok yakışıklı hissediyorum ya. Ve bu arada canlı yayınları böyle saldığım gibi düşünebilirsiniz. Fakat canlı yayınları böyle Aydın'a gideceğim arkadaşlar. Şu an ben Ankara'dayım. Aydın'a gittiğim anda canlı yayınları böyle birden bir ağırlık vereceğim. O canlı yayının böyle ağırlığı birden aşağı düşük üstüne, çünkü ben oturacağım. Canlı yayınlarda böyle full korku oyunu oynayacağız. Ben bir yere çarptım, neye çarptım bilmiyorum. Canlı yayınlarda full korku oyunu oynayarak böyle korkacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakmanızı rica ediyorum. Öpüyorum. Kalp atın bana. Bir de beni beğenin. Bir de bana yorum atın. Bir de beni paylaşın. <laughs> Ama beğeninden çok. Hoşçakalın. Bay bay. Kalp atın. Güle güle yorum atın. 10 dakika inşallah olmuştur bu video. 10 dakika olmadıysa yazıklar olsun. Ekleme yaparım. Artık kendinize iyi bakın. 10 dakika olmuştur ya. Ben öpüyorum abi. Ben gidiyorum. Çok konuştum da Instagram'dan takip et. Instagram reklamı da yapayım. Şurada aşağıda benim Instagram var. Clickbait tanrısı diye.